Evet.
Abi diyor her şey sana olsun. Ben Allah rızası için ayrılıp gideceğim. Pişman olur da bulamıyor. Ben de
Ya. Dünyayı verse de para etmiyor.
mümkün değil. Daha bulamaz.
Adalet öyle kıymetli bir şey ki. Şimdi adam alim. Alim adalet lazım değil mi? Lazım. Cahile lazım mı? Lazım.
Ona da lazım.
E, zalime?
Zalime de.
Zalime de lazım. Çünkü adalet olmadan hiçbir şey olur mu?
Hepsine lazım. Mümkün değil.
Olmaz ki. Şimdi hırsız bir şey çalıyor. Adama diyorsun ki ya işte çaldı. Diyor ki ben adalet isterim diyor hırsız. O bile adalet istiyor. Alim adalet lazım. Adam medresede hocalık yapmış. Gelmişler medrese işte o zaman yasaklı dönemlerde. Medrese, sen biliyorsun bu tür hadiseleri çok. Medreseyi kapatmaya polis gelmiş. Başkomisere demiş ki hoca, demiş ki bugün bu medreseler sana da lazım demiş. Senin çoluğun çocuğun okumayacak mı Kur'an demiş. Senin çoluğun çocuğun Müslüman değil mi? Başkomiser demiş ki geçin demiş, binin arabaya. Biz burayı kapatamayız demiş. Şimdi hoca bana anlattı, dedim ki hocam nasıl bir aşkla söyledin de böyle oldu. Bu bir aşkla söylenirse olur. Adam da İslam'ı öğretme derdi varmış ki böyle bir şey zuhur etmiş.
Anlattı.
İslam'ı öğretme derdi olmasa böyle olur mu?
Mümkün değil.
Olmaz.
Abi yok.
İşte bütün mesele o. Adalet herkese lazım.
Herkes, herkes.
E, bu öyle olduğu zaman bambaşka bir şey çıkıyor. Adalet ehli, adil olan insan. Hazreti Ömer neden adildi? Hazreti Ömer mesaisi bittikten sonra kendi kandiliyle sorulara cevap veriyordu. Asıl adalet bu.
Atalı.
Herkes devletin mumuyla, ışığıyla, imkanlarıyla hayır yapar, hasanet yapar. Asıl mesele kendi cebinden verebiliyor mu? Önemli olan orası. Şimdi bir Müslüman telefon açıyor. Hocam benim şöyle bir sıkıntım var. Bu sıkıntıyı nasıl çözeriz? Şimdi ben onu elim cebimde bir şey varsa çözerim. Yoksa çözemem. Çözme şansım var mı? Mesela bizim o şey e, Muhammed Hoca'nın e, bize gönderdiği derneğin ismi neydi? Hatırlıyor musun? Hatta bizim bir ara WhatsApp grubunda vardı ya.
Okulun mu hocam, derneği mi?
Ne?
Okulun mu?
Yok yok dernek bir kardeşimiz vardı ya.
Şey, bizim Murat abi mi diyorsunuz hocam?
Ömer şey Muhammed Hoca, Murat abi, Murat abi.
Ha, Murat abi. Onlar şu an derneğin ismini Neva Vakfı olarak değiştirdi.
He, onlar mesela bizim WhatsApp grubunda paylaşıyorlardı değil mi?
Evet, şey, Bosna Hersek'teki çocuklar, Suriye'den gelen gençleri
Veya işte birçok şey için. Mesela ben Murat abiyle hiç yüz yüze geldim mi? Gelmedim. Görüşmedim hiç. Nasip olmadı. Hiç tanışmadık bile.
tanıştınız hocam.
Nerede tanıştık?
Şeyle, Tuzla'da ben tanıştırdım size. Ama şeyle gelmişlerdi.
He doğru, o zaman gelmişiz. Bir kere gördüm.
Bizim çocuk esirgemedeki çocuklarla gelmişler.
Tamam tamam doğru, o zaman gelmişti. Doğru. Bir kere gördüm. Doğru.
Hemşeriniz zaten o sizin.
Nasıl?
Hemşeriniz.
<laughs>
Hiç durmuyor hocam. Almanya'da yine.
İslam'a hizmet etmesi önemli olan.
Allah razı olsun hocam.
Biz mesela bize biri hayır yapacağız hocam dediği zaman biz güvendiğimiz insana hayır yaptırırız değil mi? Doğru olan o. Yapılması gereken nasıl? Doğrusu bu. Hayır kim ile yapılır? Gerçekten yerine ulaşıyorsa onunla yapılır. Mesela biz dernek olarak hiç para topladığımıza şahit oldunuz mu? Ama Murat abi topluyordu WhatsApp grubunda. Niye? Şundan dolayı topluyordu. Hani orada bize müsaade istedi. Biz de müsaade ettik. Oradan topluyordu. O dernekle bizim bir bağlantımız var mı? Yok. Olması doğru olur mu? Olmaz. Mesela ben bazen Verenel Derneği ile kurban veya buna benzer işte çeşme vesaire yapılmasına müsaade ediyorum. Neden? Çünkü o insanların gittiği yeri ben eminim. Bir sıkıntım yok. Kalbimde mutmain. Bakın bir insan bir insana hayır yapacağı zaman tavsiyede bulunabilir. Mesela ben derim ki Muhammed abi sen hayır mı yapacaksın? Yunus Emre bu hayırda emindir. Onunla yap derim. Ben hoca olarak görevim bu kadar. Ne ben parayı görürüm ne de sizinle bir arada ne ne yaptığınızı bilmem. Bilebilir miyim? Bilemem. Ama ha bunda vebal var mı benim üzerime? Var arkadaşlar. Eğer ikisinden biri yanlış yaptıysa bu vebal bana da gelir. Hayır yaptıysa sevap gelir mi? Sevap da gelir.
Gelir.
O yüzden değil mi Hacı abi sen daha iyi bilirsin bunları.
Aynen öyle. Estağfurullah gelir.
Şimdi bu işte vebal var mı? Var.
Hem de nasıl?
Yani şimdi biz tavsiyede bulunabiliriz. Ama tavsiye ettiğimiz şey doğru yere gitmesi lazım.
Aynen öyle.
Mesela o kardeşlerimiz herhalde o gruptan ayrıldılar Murat abi. Bizim grupta yoklar. Ama Allah yardımlarını daim etsin.
Aynen.
Mesela o konuda ben bazen görüyordum, mutlu oluyordum. İşte bir fakir, bir fukara. Bakın Müslümanlar hayrı nasıl yapacağız? Hayrı doğru şekilde yapmamız lazım. Ben neden bugüne kadar hep karşı çıktım? Çünkü insanlar bunu yanlış algılayabilir, istismar edilebilir, yanlış yapabilir. Ee, bir gün işte bir tane kahvaltılık satan bir abimiz yıllar önce bana seksen bin liralık bir çek vermişti. yirmi beş otuz sene öncesinden bahsediyorum. Dedi ki hocam bu hayrı sen yap. Ben de oturdum masada bir çay içtim. Sonra çeki geri masaya koydum. Dedim ki abi ben bunu alamam. Niye? Şuradan çıkarım. Bir tane nefsim der ki şu ya akrabana ver, arkadaşına ver, eşine ver, dostuna ver. Ben ahirette seninle uğraşamam. Dedi ki ben bugüne kadar hiç buna şahit olmamıştım dedi. Bakın insan, biz beşeriz. Hata yapabilir miyiz?
Amen.
Biz hepimiz hata yaparız.
Aynen.
Ben Hasan Hoca olarak hata yapmam diyorsam bu bir hatadır. Ben de hatayı yapabilirim. Beşerim çünkü. Ama şu, şu bir gerçek. Biz Müslümanlar dosdoğru yapmalıyız.
Aynen.
En güzelini yapmalıyız. Hepimiz için geçerli. Bazen mesela kıssalar anlatırız. Niye? Hani örnek te te teşkil etsin. İnsanlar da bu örneği alsın yapsınlar diye. Şimdi Hacı abi bize bir şey anlatıyor. Mesela yaşadığı hadiseleri anlatıyor. Hacı abi bunu niye anlatıyor? Bize örnek olmak için anlatmıyor mu? Sen şimdi öyle anlatmıyor musun Hacı abi?
Aynen öyle.
Sen yaşadığını bize niye anlatırsın?
Herkes bir ders alması için.
Tabii başka niye anlatacaksın?
Başka bir şey yok.
Başka bir kârı var mı bunun?
Desenlere değil.
Ya desenleri niye anlatacaksın?
Şunlar için.
Şimdi sen tecrübenden bize vermezsen biz nasıl pişeceğiz?
O da öyle. Doğru.
Biz nasıl öğreneceğiz? Biz nasıl bileceğiz? Şimdi yaşı ilerlemiş, perifani olmuş bir kişi gelse, şu kapıdan içeriye girse, dese ki ey gençler, sizi cehennemden kurtarmak için ben Allah için size bir şey istiyorum. Bunu Allah rızası için yapın. Namaz kılın. Zekat verin. Hayır hasanatta bulunun. Haramdan kaçın. Şeytandan uzak durun dese biz bu adama kızar mıyız, sevinir miyiz? Seviniriz. Niye? Bize hayrı tavsiye et. Biz bu adamı, ben öyle biri geldiği zaman ben elini ayağını öperim. Niye? Bana güzeli tavsiye etti. Bana cennetin anahtarını verdi. Biliyorsunuz e, mübareğin ismi neydi? Muhammed, şey Nimet, Nimetullah Hoca. Nimetullah Hoca cennet anahtarı dağıtıyordu biliyorsunuz. Aksakallıydı. Mübarek Japonya'da tebliğ ediyordu. Nimetullah Hoca niye bunu yapıyordu? Bir gün Nimetullah Hoca bir kağıt kart verdi dedim, bir baktım. La ilahe illallah yazıyor. Hocam dedim bu ne? Cennetin anahtarı dedi.
O kadar.
Herkese de dağıtıyordu. Her lisanda yazmış. Çince yazmış, Japonca yazmış, İngilizce yazmış, Almanca yazmış, Arapça yazmış. Allah Allah. Bakın işte <laughs> o bunu niye yapıyor? Sizi cehennemden kurtarmak için, bizi cehennemden kurtarmak için. Mesela yolda giderken şekline, şemaline açık mı, kapalı mı, tesettür ona bakmıyor. Kartı veriyor. Evladım Allah'ına cennetin anahtarı al. Şekline bir bakıyorsun, şaşırıyor ya. Allah Allah. Ne güzellik. İşte Müslüman böyle olmalı. Mümin böyle olmalı. Takva ehli olmalı. Güzel olan bu mu? Güzel olan bu. Lezzetli olan bu mu bu? Bakın Abdülkadir Geylani Hazretleri kerametini anlatır mıydı? Ahmed-i Rufai Hazretleri? Ama cemaat bunu yaşar mıydı? Ne zaman anlatırdı? Bir zuhurat olduğu zaman, ihtiyaç olduğu zaman bunu anlatır. Neden? Çünkü buna ihtiyaç var. Bir kerametini bir velinin anlatmasında zuhurat olur mu? İhtiyaç olur mu? Olur. He, her şeyi anlatır mı? Anlatmaz. Mesela örnek, Yunus Emre dedi ki ben Allah'a yakın bir kul olmak istiyorum. Hocam nasıl olacağım? Ben de derim ki Yunus Emre bak günde şu kadar Allah dersen, Peygamber Efendimiz yolundan gidersen, Kur'an kıraat edersen, şeytanın ve nefsin yolunu terk edersen sen Allah'a dost olursun.
Başka türlü dost olan var mı? Olabilecek var mı? Yok ki. Reçete bir tane. Mesela biz diyoruz ki işte şu kadar tevhid çekersen şu muradın olur diyor bir tane kardeşimiz. Diyorum ki ben o kadar az, sen çekebildiğin kadar çek. Niye? Tevhid Allah'a yakınlaşma yoludur. Bir insan la ilahe illallah dediği zaman şeytandan uzaklaşır. La ilahe illallah diyebilmek Allah'ın rahmetidir, bereketidir, feyzidir. Bir insan la ilahe illallah kalbiyle derse, la ilahe illallah derse ne olur? Bambaşka bir hale bürünür. Zikir öze iner, söze değil. Bazen biz bunu dil ile söyler, bazen hal ile söyleriz. Dil hal ile birleşirse kalpte muhabbet olur. Şimdi biz o hale getirsek o zaman tevhidimiz meyve verir. Rahmet olur, muhabbet olur, feyiz olur. E şimdi biz o halde miyiz? Maalesef değiliz. Peki neden o hale bürünemiyoruz? Hocam dünya var, kriz var, ekonomi var, o var. Arkadaşlar ölüm var, ölüm. Hesap günü var, ahiret var. Hazır olmak lazım. Eksik durmamak lazım. Eksiği artık tam etme zamanı gelmedi mi? Şimdi diyorlar ki hocam deprem olacak mı üç ay sonra? İstanbul alt üstüne dönecek mi? Bir sürü insan arıyor. Muhittin Arabi Hazretleri şöyle demiş, işte filan böyle demiş. Arkadaşlar depremin ne zaman olacağını Rabbim bilir, ben bilmem. Ama şu bir gerçek, İstanbul'da çok büyük bir deprem olacak. Ve İstanbul kıtası değişecek. Şekli şemali değişecek. Ben bundan adım kadar eminim. Daha enteresan, yerin altındaki sırlar yerin üstüne çıkacak. Ama bunlar bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren kısmı, acaba biz o anda neyle meşgul olacağız? İmanlı mı gideceğiz gideceksek, kalacaksak imanlı mı kalacağız? Allah'a şakir olan, Allah'a şükreden bir kul mu olacağız? Haşa Allah'a isyan eden mi olacağız? Bir gün bir kardeşimizin oğlu vefat etmiş. Genç, delikanlı. Bizi aradı, gittik evine, hüngür hüngür ağlıyor. Dedim ki ne kadar mübarek bir insansın. Allah seni ne seviyor. Anlamadım hocam dedi adam. Sen ne kadar mübarek bir insansın. Allah seni ne kadar çok seviyor. Hocam sevseydi benim oğlum alır mıydı? Senin oğlunu cennete koymak için alan Allah'ın bir muradı yok mu? Şaşırdı. Dedi ki hocam yani genç evet az günah işledi ama cennetlik olduğunu ben onu nereden bileyim?
Dedim ki bu çocuk abdestsiz hiç gezer miydi? Dedi ki vallahi abdestsiz gezmez. Bu çocuk namazını kılar mıydı? Vallahi beş vakite beş vakit katardı. Bu çocuk hayır hasenatle uğraşır mıydı? Vallahi hayır hasenat için canını verirdi. Aynen böyle kasemle söylüyor, yeminle söylüyor. Dedim ki sen cennette nasıl birini bekliyorsun ki? Nasıl biri cennete girecek, bu girmeyecek? Adamın hayatı hayırla geçmiş, hasenatla geçmiş. Medresede talebelik yaparak geçmiş. Allah senden daha çok sevdiği için almış. Adamın o öfkesi, o üzgünlüğü, o kırgınlığı gitti. O adam gitti, başka bir adam geldi. Neredeyse zil takıp oynayacak. Herkes şaşırdı. Cenaze evindeyiz. Hocam buna ne oldu diyorlar. Dedim ki oğlunun gittiği yeri biliyor garanti dedim. O yüzden böyledir. İşte siz bir nesil yetiştirin. O nesil Allah'ı bilsin. Peygamberi bilsin. Kitabımız Kur'an'ı bilsin. O nesilden korkmayın. Ama bir de nesil yetiştirin. İslam'dan, Kur'an'dan uzak olsun. İşte o nesilden korkun. O nesil tehlikeli. En büyük sıkıntımız bu. Biz ümmeti Muhammediz. Biz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yolunda gitmeye gayret ederiz. En iyisini Allah bilir. En doğrusunu Allah bilir. Biz gayret ederiz. Yanlışımız var mı? Biz hiçbir zaman doğruyuz. Bizden daha doğrusu yoktur dedik mi? Tabii ki eksiğimiz, yanlışımız var. Biz beşeriz. Beşer ne demek? Eksiktir, hata yapan demek. Beşer hata yapar mı? Yapar. Allah hepimizi hatadan hıfzı muhafaza eylesin.
Amin.
Bilerek yaptığımız bir hata varsa Allah bizi affetsin. O hatayı bir daha yapmayı bize nasip etmesin. En kıymetlisi burası. Hani diyoruz ya biz dua ederken Allah'ım bilerek bilmeyerek yaptığımız hatalardan affet bizi.
Amin.
Şimdi bazen insan bilerek yapar, bazen bilmeden yapar. Bir tane çocuk bir atölyede çalışıyor. Bir tane vida cebinde kalmış. Bir vida değil mi? Siz ne dersiniz? <laughs> Bir vidadan ne olur değil mi? Hiçbir şey olmaz. Çocuk babasına, annesine o vidayı açıklamaya çalışıyor. Diyor ki çalışırken cebimde kaldı. Allah rızası için hani ben yarına çıkmazsam bu vidayı götürün sahibine teslim edin. Kim diyor bunu? Bir tane çocuk. Şimdi baktığın zaman bu çocuk bir vidadan ne olur ya? Kaç para eder? Kaç kuruş eder değil mi? Ama mesele o kuruş değil ki. Onun üzerindeki ağırlık. Bir paranın miktarının önemi yoktur. Helal olup haram olmasıyla alakalıdır. Bir trilyon çalanla bir, bir tane bir lira çalan arasındaki fark yoktur. İkisi de hırsızdır, aynı hükümdedir. Ama ikisinin cezası aynı değildir. Ama ikisi de aynı hükümdedir. O yüzden helal yoldan kazanmak, helali kazanmak ne kıymetlidir. Şu alttakileri kapatın. Mesela çok sıcak oldu. Ya ben yanıyorum ya da bana bir haller oluyor.
Nereden çıktı hocam?
Kısabiliriz. Ben biraz soğuktu burası. Bugün erken yaktım. Hani üşümeyin diye. Burası ne hikmetse dışarısı yanıyor. Burası donuyor. Sibirya gibi. Çok soğuktu. Sen geldiğinde sıcak mıydın?
Sıcaktır herhalde hocam.
Sen farkında bile değilsin yani.
Aynen hocam.
Hayırdır inşallah.
Hayır hocam.
Allah hayır olanı versin inşallah. Allah şerden hepinizi hıfzı muhafaza eylesin. Rabbim bizi yolundan, muhabbetinden, feyzinden ayırmasın. Çünkü en iyisini Allah bilir.
Amenna ve
Bakın, bizler bu dünyaya geldik, gideceğiz değil mi? Şimdi Hacı abi, senin arkadaşlarının hiç ahirete giden var mı? Çok mu? Peki bunlar gideceğini biliyor muydu?
Gideceği günü bilemezler. Yani ölüm vardır diyorlar, biliyorlar.
Ha, iyi. Diyen herkes biliyor mu ölüm vardır diye?
Biliyor, herkes biliyor.
Peki niye kabullenmiyor?
Şimdi dünya çok güzelleştiriliyor nefsin üzerine.
Evet.
O nedenle kabullenmiyor. Ama şimdi bana deseler ki sana on tane fabrika verdim. Oo, çok sevinirim. Yarın ölüm var. Hemen üzülür. Ona nasıl olsa öleceğim. Fabrika benim havarıma gelemez.
Tabii.
Hakiki mürşidi kamil olursa sana yardımcı olur. Öbür taraf yalan. Devam et.
Biz o hakikati nereden bulacağız?
Artık arayan bulur. <laughs>
<laughs> Bir adresi varsa söyle gidelim beraber bulak.
Valla şimdi bu anda burada yok. Var, burada değil. Öğrendiğim kadarıyla.
Evet.
Gavs Afrika'da bir adada yaşıyor.
Hmm. Evet.
Eskiden Türkiye'deydi, öldü.
Oraya gitti diyorsun.
Başka orada birisi kalktı.
E bu iş öyle.
Kim çalış, kim çalışırsa Allah onu.
Emeğinin karşılığını alıyor.
Allah ona verir. Allah. Malum benden daha iyisini bilirsin.
Estağfurullah.
Dört kutup, bir gavs. Kutuplar gavze bağlı, gavs peygambere bağlı. Artık nasıl emrederse. Buyur.
Adalet terazisi olmadan emredebilir mi?
Mümkün değil, mümkün değil.
Bir terazi var besbelli.
İlla ki. Kutbun biri diyor ki ya Rabbi deniz zaten su dolu. Niye oraya yağmur veriyorsun? Hemen görevinden alınıyor.
Ya.
Şabdullah Halık Kuş devanın yanına gelir. Dir ben hata ettim. Dua et yerime gideyim. Dir bir de Allah'ın işine karışma. <laughs> Allah.
Allah'ın işi ne acayip değil mi? Terazisi zerre şaşmaz.
Mümkün. Zerre asla.
Mümin de öyle olmalı değil mi? Biz de öyle olmalı değil miyiz?
Öyle olmalıyız ama ne, nefis kafirdir.
Adil olmalıyız.
Yola gelmiyor.
Niye? Bu nefis niye gelmiyor?
Gelmiyor. Gelmiyor.
Ne yapsak bu nefse?
Şimdi dedim ya, hakiki mürşid-i kamili buldun mu, nefsi ıslah ederse, çünkü Allah'ı kabul etmedi nefis.
Ya.
Dedi sen sensin ben benim. Ne zaman aç bıraktı, o sana imana geldi. E her gün aç bıraktın mı, zayıflaşırsın, gitti.
Peki mürşide Allah müsaade etmezse mürşit ne yapar?
Mümkün değil, mümkün değil. Delilsiz bir şey olmaz. İlla delil olacak.
Peki gayretsiz delil olur mu?
Mümkün değil.
İlla gayret de lazım.
İlla ki gayret edeceksin, gece gündüz arayacaksın, mürşid-i kamili bulasın.
Aramadan olmuyor bu iş.
Aramadan olmaz. Mümkün değil. Ha, seni tanımıyordum.
Peki. Evet.
Dediler böyle böyle. Dedim ben gider ziyaret ederim.
Allah razı olsun.
Müslüman Müslümanı ziyaret etmek farzdır.
Etmesi lazım. Doğru.
Farz. Geldin elhamdülillah. Tanıştık.
Allah razı olsun.
Ha, bizim de şeylerimiz var. Sevdim seni. Gelip gidiyorum.
Allah razı olsun.
Allah inşallah pişman ettirmez.
<laughs> Amin. Sonu iyiydi ama pişman ettirmesin.
Cidden gerçek.
Doğrusun söylüyorsun. Doğru, güzel olan bu.
Çünkü nefis kafirdir. Adamı aldatır. Gider.
En güzel son söylediğin. Allah pişman ettirmesin.
Amin ya. Allah pişman.
Bundan daha güzel bir şey yok.
Allah, Allah pişman ettirmez.
Amin. Hacı abi ne güzel noktayı koydu.
Estağfurullah kardeş.
Allah pişman ettirmesin.
Kardeş.
Güzel bir dua bu. Hakikaten güzel bir dua.
Bir ashab-ı kiram, peygamberin bir ashab ismini unuttum. Devamlı hırsızlık yapıyor.
Evet.
Gidip peygambere şikayet ediyorlar. Ya Resulallah diyor, senin bu ashab-ı kiramın şikayet, hırsızlığı yapıyor. Çağırıyor. Diyor ki hırsızlık yaptığın an, hangi vakit namazı geldiği zaman abdestini al, namazını kıl, söz ver, hırsızlık yap. Peygamber buyuruyor. Bir gece bir kadının evine giriyor, dul. Altınları getiriyor. Diyor bir tane sana, bir tane bana. Diyor olmadı. İki tane sana, bir tane bana olmadı. Diyor on tane sana, bir tane bana. Sabah ezanı okunuyor, kadın da başına dikiliyor. Bakıyor, hayrola diyor, ne? E diyor sen altınları sayıyorsun, ben de seni seyrediyorum. Diyor ezan oku, diyor abdest getir, şey, su getir, ben abdest alıp namaz kılacağım. Kadın şaşırıyor, Allah Allah, nasıl hırsız?
Namazı kılıyor, gidiyor peygamberin yanına. Diyor ya Resulallah böyle böyle bana bir hırsız geldi. Altınlarımı çaldı. Bir tane sana bir tane bana yok. İki tane sana bir tane bana. On taneye kadar saydı. Bana dedi ki ezan okuru, abdest getir, su getir, ben abdest alıp namaz kılacağım. Ben bunun şeyini çözemedim. Diyor sen ondan memnun musun? Diyor memnunum, çağır gelsin diyor. Diyor sen çaldın mı? Çaldım ya Resulallah. Fakirlere verdim. Kendime değil. E diyor bu kadın seninle evlenmek istiyor. Ne diyorsun? Evim yok, barkım yok. Ben fakirim. E diyor kadının evi var. Kadına diyor ki Allah'tan vahiy geliyor. Diyor ki bu adam yemeklerini hazırla yesin. Bu gece onunla yatma. Olur diyor Resulallah. Ejderha onu vuracak gece. Akşam yemek önüne gelince kapı çalınıyor. Bir tanesi diyor ki Allah rızası için bana biraz bir şeyler ver, karnım aç. Olduğu gibi hepsini veriyor. Diyor bu benim işim. Yemekleri yiyin. Yetmedi tabakları, hepsini satın, gelin yanıma. Bu benim işim. Tam çocuklar toplaşıyor, yemek yiyecek diyor, durun. Dua edelim. Dua edile. Ya Rabbi sana sığındık. Bunun ömrüne bereket koy. Allah-u Teala'nın emri. Ejderhayı donduruyor. Peygamber kadına diyor ki sabah erkenle öldü diye gel bana haber ver. Geliyor bakıyor ölmemiş. Diyor, diyor Resulallah ölmedi. Diyor yatağını hiç elleme ben gelene kadar. Geliyor. Bakıyor ki ejderha altta. Dili haliyle konuşuyor. Diyor Allah bana emretti vurma diye. En sonunda kadına diyor işte evlen, devam edip gidiyor. Dur ben bir çay içeyim.
Yeter Yunus Emre. Çayımızı çekmesin.
Ben de içeceğim, sen de iç.
Peki.
Karışma.
<laughs>